Çok insan vardır ki güneş doğmadan önce başlar güne. Sokaklar dolmadan, sabahın ilk ekmekleri ateşten çıkmadan önce. Hayat insana öncelikler sunar. Öncelikler belirler neyi, neye göre yaşayacağımızı. Kimi bir lokma yemeden önce çiçeklerine yaptırır kahvaltısını. Önce sen verirsen siftahı, cömertçe gelir karşılığı. Önce sen düşersen yola, sabahın ilk ışıkları aydınlatır önünü. Önce sen açarsan kepengi, bereketi buyur edersin içeri. Dedik ya, herkesin vardır bir önceliği bu hayatta. Çünkü öncelikler belirler çok şeyi. MNG Kargo'dan öncelikli kargo servisi. Önceliğini bilenlerin, önceliğini kendi belirleyenlerin tercihi. Sizi hayatta öncelikli kılan şeylerden biri. MNG Kargo. Daima önde.